Bonçik 31 tane elma satmış. Çok teşekkür ederim kardeşim. Elinde koluna sağlık. Canım kardeşim, videodan selam olsun. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, e görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, e atmış olduğunuz popülerliklere kadar hepsini görüyorum ve e aynı şekilde geri dönüş yapıyorum sizleri de buradan hatıra olarak kalsın. Hepinize buradan selam olsun arkadaşlar çok teşekkür ederim